Tarih,
Tarih, yazanın yapana vefa borcu ve nesillerin taşıdığı gururdur. Bir ideale yürürken sarı- sarıldığındır, unutmadan, unutturmadan.
zafer,
Zafer, bayram yerinde yanındakinin gözünde gördüğün, senin de yüreğinde olan, ona omzunu yaslama sebebindir, tanımadan.
uydurma tarihle, uydurma gençlik yetişir. Komutansız ordunun, milletsiz vatanın, Mustafa Kemal'siz tarihin, Atatürk dememenin bedeli ağır ödenir. Aklın ve vicdanın pusulan olsun diye. Mevcudiyetinin yegane temeli istiklalin diye. Doğruyu söyle. Türk'üm.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam,
Doğruyum. Çalışkanım. Yasam. Küçüklerimi korumak,
küçüklerimi korumak,
büyüklerimi saymak,
büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi
yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir.
özümden çok sevmektir.
Ülküm yükselmek,
Ülküm yükselmek,
ileri gitmektir.
ileri gitmektir.
Varlığım, Türk varlığına
Varlığım, Türk varlığına armağan olsun.
armağan olsun. Ey bugünümüzü sağlayan
Ey bugünümüzü sağlayan
Ulu Atatürk!
Ulu Atatürk!
Açtığın yolda,
Açtığın yolda,
kurduğun ülküde,
kurduğun ülküde,
gösterdiğin amaçta
gösterdiğin amaçla
durmadan yürüyeceğime
durmadan yürüyeceğime ant içerim.
and içerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.